T R yedi yirmi dört YouTube kanalında Ahmet Karabay'ın Dövizde keriz silkeleme Hazırlığı başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Dövizde yaşatılmaya çalışılan bolluk ve ihtiyaç azaldığı hissinin gerçekçi bir tarafı bulunmuyor. Bizzat devletin açıkladığı veriler bu görüntünün tersini söylüyor. Bu tablo bize üç yıl önceki bizzat en tepedekinin eliyle oynanan keriz silkelemeyi hatırlatıyor. Bilmece gibi şeyler söylediğimi düşünüyorsanız buyurun detaylara bakalım. Keriz silkeleme argo ama kullanılan bir piyasa, daha doğrusu borsa tabiri. Ne mi demek? Aşağı gideceği bilinen bir hisse senedini yapay alış dalgası oluşturarak küçük yatırımcının heyecanlanıp alım yapmasını sağlamak. Sonra da en zirveden satış yapıp fahiş kar elde edilmesi işlemi. Bu argo tabirle adlandırılıyor. Borsada keriz silkeleme ters yönlü hareketlendirmede de geçerli. Yukarı gideceği bilinen bir hisse senedinde yapay bir satış dalgası oluşturuluyor. Bu hisse adam olmayacak hissi uyandırılıp küçük yatırımcının elindeki hisseleri satması sağlanıyor. Bir süre sonra sattığı hissenin adım adım yükseldiğini gören ve elindeki hisseleri satanlar da silkelendiğini anlamış oluyor. Ben keriz silkelemenin bu kez borsada değil, dövizde yapılmak istendiğini dilimin döndüğünce anlatmaya çalışacağım. Aslında dövizde bu işlem zaman zaman yapılıyor. T R yedi yirmi dörtte yazmaya başladığım günlerdeki ilk yazılarımdan birinde bu konunun farklı bir versiyonuna dikkat çekmiştim. iki Haziran iki bin yirmi bir tarihli "Biri yine döviz bozduracak anlaşılan" başlıklı yazımda keriz silkelemenin yukarı doğru yapılanını anlattım. Cumhurbaşkanı Erdoğan iki Haziran iki bin yirmi birde T R T'deki canlı yayında bile bile dövizin yukarı yönlü dalgalanmasına yol açacak sözler söyledi. Aynı gece dolar sekiz virgül kırk altıdan sekiz virgül seksene yükseldi. Ertesi gün Merkez Bankası dolara müdahale etmiş ve dövizdeki bir günlük yükseliş trendi kırıldı. İktidardan nimetlenen birilerinin döviz bozdurmaya ihtiyacı vardı ve Erdoğan bu hamleyi yaptı. Ben ekonomistim diyen birinin Merkez Bankası Başkanımla görüştüm, faizleri düşürmemiz şart, faiz yükünü düşürmemiz lazım demesinin ne anlama geleceğini iyi bilirdi. Peki bu birilerinin tepeden döviz bozdurma işlemi Japon ev kadınlarının müdahalesi diye gösterilip en tepedeki eliyle silkeleme perdelenmeye çalışıldı. Bugün nasıl yapıldığına gelmeden önce bu kez yukarı aşağı doğru hareketle nasıl aynı işlemin yapıldığını paylaşmak istiyorum.
Hatırlarsanız talimatla faiz düşürüldüğü dönemin ekonomiye faturası çok ağır olmuştu. iki bin yirmi bir sonbaharında Merkez Bankası dövizi tutabilmek için yoğun bir şekilde piyasaya dolar satmıştı. Merkez Bankası rezervleri bırakın kefen parası diye tabir edilen yedek akçelerini bile satmasına rağmen dövizi tutamayınca yirmi Aralık iki bin yirmi birde bu ülke insanının sırtına kur korumalı mevduat kamburunu yüklemişti. sekiz T L düzeyinde dalgalanmaya başlayan dolar kısa sürede on sekiz T L'yi görmüş, çare olarak hayata geçirilen kur korumalı mevduatla dolar on iki T L'ye geriletilmişti. yirmi dört Aralık iki bin yirmi bir tarihinde dövizin bu yaklaşımla fren tutmayacağını, ileride yirmi Aralık'ın keriz silkeleme bayramı olarak kutlanacağını yazmıştım. İktidar mensuplarının söylediklerine ve verdikleri güvencelere inanıp elindeki dövizi T L'ye çevirenler kısa süre sonra pişman olmuş ve dolar da zirve diye adlandırılan on sekiz T L düzeyini de aşıp yoluna devam etmişti. Tek adam ülke ekonomisinin çanına ot tıkadıktan sonra toplumun ekonomik konularda kendisine olan güvenini sıfırladığını bildiği için her şeyi Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'e devretmiş görünüyor. Gerçeğin böyle olmadığını en iyi Mehmet Şimşek biliyor. Bakan Şimşek, tek adamın iki dudağının arasında olarak görev yapıyor. Şimdi dövize ihtiyaç azaldı hissi pompalanarak niçin yeni bir silkelemeye hazırlanıldığını anlatmaya çalışacağım. TÜİK manivelası kullanılarak enflasyon hep aşağıda gösterilmeye çalışıldı. Mayıs ayında TÜİK yüzde üç virgül otuz yedi açıklanırken ENAG aynı döneme ilişkin enflasyonu yüzde beş virgül elli altı olarak hesapladı. Yıllık bazda TÜİK yüzde yetmiş beş virgül kırk beş, ENAG ise yüzde yüz yirmi virgül altmış altı olarak açıkladı. Malum, para yok. Memura, işçiye ve emekliye az para vermek için enflasyon TÜİK manivelasıyla düşük gösteriliyor. Şimdi enflasyon rakamı aklımızın bir kenarında dursun. Mayıs ayı dış ticaret verilerine bakalım. Mayıs ayında tüketim malı ithalatı geçen yılın aynı dönemine göre yüzde yirmi arttı. Bir yılda yapılan tüketim malı ithalatı elli bir milyar yedi yüz elli milyon dolar. Ham madde ara malları ithalatı yüzde on altı virgül kırk azaldı. Yatırım malı ithalatı yüzde beş virgül kırk geriledi. Bir ülkede yatırım malı ithalatı azalıyor, tüketim malı ithalatı hızla artıyorsa döviz kuru olduğundan düşük ve zorla aşağıda tutuluyor demektir. Düşük döviz kuru üretmek yerine dışarıdan hazır ürün getirmeyi cazip kılar. Nitekim bunun sonunda ilk beş aylık dış ticaret açığı elli milyar doları yakaladı. Bu tablonun bize söylediği bir şey daha var.
Dış ticaret dengesi hızla bozuluyor demektir. Şu sıralarda yaşanan makasın daralması geçici bir durum. Döviz böyle baskılanırsa bir şekilde patlayacak demektir. Bunun nasıl bir tabloya dönüşeceğinin provasını iki bin yirmi birde yaşadık. Şimdi soru şu: bir ülke üretmek yerine dışarıdan hazır mal getiriyorsa, dışarıya sattığıyla dışarıdan aldıkları arasındaki fark kapanmıyorsa, döviz ihtiyacı azalır mı, artar mı? Artar demek için günlük verileri takip etmeye, makroekonomik verilere hakim olmaya gerek yok. Tablo böyleyken estirilen rüzgara kapılıp elindeki dövizi T L'ye çevirip hareket edenleri nelerin beklediğini yakın geçmişte gördük. Bununla tüketim harcamalarını finanse edenleri büyük pişmanlıklar bekliyor. Doğru alanda yatırım yapmak isteyenler bu bahsin dışında, diyor Ahmet Karabay T R yedi yirmi dörtteki köşesinde.